Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu video çok kısa çerez tadında olacak ve sadece Shiba Inu'nun incelemesini yapacağız. Gerçekten son zamanlarda güzel bir yükselme, ivme kazandı. Gördüğünüz gibi CoinMarketCap'i açtım. CoinMarketCap'te dünden bu yana sürekli teknik sıkıntılar yaşanmakta. Şu anda da devam etmekte teknik sıkıntılar. Hemen Shiba'nın sıralamasına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda anlık 8. sırada. 7 günlükte %70'in üzerinde bir yükselme yaşadı. Son 24 saatte ise %30'un üzerinde bir yükselme yaşadı dostlar. Anlık olarak market hacmi 43 milyar dolarda ve şu anda DOT DOG ile yarışmakta açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi DOT'un da 42 milyarda ve Dogecoin'in de 41 milyarlık hacmi bulunmakta. Hemen Shiba'nın 24 saatlik hacmine baktığımızda ise 46 milyar doları geçtiğini görmekteyiz dostlar. Gerçekten ultra bir rakam. Önceden satın alanlar sağlam kazandı diyebiliriz. Açıkçası bana kalırsa sosyal medyanın etkisi bayağı büyük oldu. Şu anda da Dogecoin Twitter gündeminde dostlar, belki yakında ondan da bir yükselme bekleyebiliriz. Hemen şimdi gelin Shiba'yı analiz edelim. Aranızda belki bilenler vardır. Bir önceki incelemede şu şekilde bir Elliott formasyonu çizmiştim. Açıkçası ben E noktasına gideceğine adım gibi emindim. Lakin bu kadarlık bir yükselme beklemiyordum dostlar. Gördüğünüz gibi E noktası 3500 civarında. Dün Shiba 8800 lira vardı. Buradan bir reaksiyon alıp maalesef geri çekildi. Şöyle baktığımızda dostlar 4 saatlikte kırmızı çizgiyi takip edersek %35'lik bir düşüş yaşadı bir anda gördüğünüz gibi. Daha sonra yeniden yükselmeye başladı. Direnç noktamız zaten bizim kendi rekorumuz dostlar. Burayı kırdığı takdirde sıfırı silecektir. Açıkçası önümüzdeki günlerde burayı kıracağını düşünmekteyim ben. Çünkü Shiba'nın arkasında gerçekten çok büyük bir kitle var dostlar. HODL yapan, sahiplenen bayağı çok kişi var. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu devran hep böyle sürmeyecek. Şu anda boğada olduğumuz için yükselmeler gelmekte. Lakin ayı girdiği anda sağlam bir geri çekilme, düşme yaşanacağı aşikar dostlar. Zaten bunun herkes farkında. Onun için lütfen dikkatli olun. Stop koymayı unutmayın. 4-5 ayda kazandığınız her şey bir günde yok olabilir. Onun için lütfen stoplu gitmeyi öğrenin dostlar. Kırmızı çizgilerde desteklerimiz. Görmüş olduğunuz gibi dün buradan bir reaksiyon aldı ve yükselme yaşadı. Yeniden 5600'lere doğru geri çekilme, düşme, düzeltme yaşayabilir dostlar. Hemen şöyle bir saatlikte baktığımızda Görmüş olduğunuz gibi dostlar sağlam bir yükselme geldi. Buradan sağlam bir tepki aldı ve geri çekilmeye başladı. Tam düşerken de desteğimizden tepki aldı ve yeniden yükselmeye başladı. Açıkçası bu arada olduğu sürece hiçbir sıkıntı, problem yok. Dediğim gibi Shiba'nın arkasında onu gerçekten seven ve sahiplenen sağlam bir grup var dostlar. Yakında 1-0 atacağı aşikar açıkçası. Destek dirençler takip edilmeli. Özellikle stoplu bir şekilde ilerlenmeli dostlar. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.